Ağladı? Kim ağladı Masal? He?
Ay baba tutuyor.
Kim ağladı?
Bu abi ailesi.
Allah Allah.
Bebek ailesi.
Neden ağlıyormuş? Neden ağlıyor bebek?
Bu be bebek ailesi.
Bebek ne için ağladı Masal? Gezmek mi istiyormuş?
Hı? Bu atayla kaydırakta galiba.
Neyle gezecek? Kaydıraktan kaydırmaya götürelim mi bebeği?
Hı hı.
Tamam.
Gidecekler.
Salıncaktan da sallayacak mı onu?
Hı hı. Gidiyorlar birlikte bebek istiyorum.
Kediyle birlikte mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Kediyle götürelim. Bebeği de götürelim. Ama bekle. Şimdi bebeği nereye götürüyorsun? Ne yapacaksın?
Bunu ben, ben istiyorum bu.
Ne o?
Ben bak bu diyeceğim.
Aa, kedi mi o? E, o.
Birlikte bak.
Birlikte ne yapacaklar? Gezecekler mi?
Bunu bunu bırakacağım. Bak.
Gel şimdi bisiklete bindirelim onları. Bekle. Bekle bekle. Önce bana dön. Önce bana dön. Şimdi Teddy ile bebeği gezdirmek mi istiyorsun? Neyle gezdireceksin?
Bunu istiyorum.
Bunun adı ne?
Aktif.
Atti, bisiklet. Bisiklete mi bindireceksin onları? Hadi bindirelim.
Birlikte birlikte. Ay.
Birlikte bindirelim.
Ay hani düştü ama ay. Bana bak.
Bindir bakalım.
Bindiremiyorum.
Nasıl bindiremezsin?
Bak gidilir.
Bindirirsin.
Bak birlikte de yapıyorum.
Evet.
Ay düştü anne.
Düşmesin, dikkat et.
Bana bakmıyorum. Anne de.
Yapabilirsin.
Aa gidiyor bak.
Onlar gezecek mi şimdi? Dikkat et, düşmesinler.
Ay.
Aa, düştü. İnanmıyorum. Masal hasta olmuş olabilir şu an. Her şey olmuş olabilir.
Hasta olmuş bilir.
Ya başı uf olduysa doktora götürmemiz gerekiyor. Hadi al hemen bebeği doktora götürelim. Teddy kalsın. Getir. Hemen getir, yatıralım buraya, iğnesini yapalım. Hadi. Yatır. Yatır oraya. Önce bir bakalım neresinde nesi var. Bir sor bakalım. Başın acıyor mu de sor bebeğe. Sor.
Ay bebek yeni düştü. Ah burada da düştü. Anne.
He.
Ay düştü mü düştü?
Efendim. Hadi getir onu da. O da beklesin bebeği.
Ama bu hasta olmadı.
Olmadı mı?
Bak ay düştü. O yine düştü bu.
Olsun, düşsün, bir şey olmaz.
Bak düştü, hasta oldu.
Ay başı mı uf olmuş onun da? Çabuk al. Bacağı da kırılmış herhalde. Hemen onu da bebeğin yanına hastaneye getir çabuk. Çabuk çabuk. Şimdi onları iğne yapalım. Hadi al bakalım iğneyi. Hadi iğnelerini yap doktor hanım. Şöyle yatıralım bebeklerimizi. İğnelerini yap bebeklerin. Ay, iyileşecek mi? Kırılmaz. Çabuk hastayı çabuk iyileştir.
Bak ilili.
Kırılmaz.
Ağzını aç hadi.
İyi olacak mı? Ne oldu?
Bak oldu.
İyi mi artık? Oley, iyileşti. Ay, oraya bırakalım şimdi.
Hasta bu bebek.
O da iyi olacak mı?
Bak oldu oldu.
Aferin, alkış. Masala, Masal doktor çok iyi bir iş başardı.
Bak yine kilemişti.
Krem mi süreceksin şimdi? Dur ben vereyim bebeğimizi. Al bakalım.
Uyudu.
Tamam, al tedimizi de. Evet.
İşte bu mu dedi. Bak bu mu dedi.
Ay, hemen kremini sür. Uf olmuş.
Bak izledi.
Tabii.
Ay.
Aa, artık iyi oluyor. Gözünü mü açtı? Ay, hani bakalım bir gözünü açmış. Ay, doktor hanım çok başarılı bir doktor. Evet. İyi etti bebeği.
Bunu açtı mı gücünü?
Onun gözünün biri uf olmuş. Gözünün biri yok.
Aa, bunu açtı. Ne açtı? Oldu iyi.
Oley, hepsi iyi oldu artık. Bisiklete bindirelim, gezdirelim, mutlu olsunlar. Olur mu?
Bak oldu.
Tamam, hadi bisiklete bindirelim artık onları. Evet, kemerimizi de takalım. Bir daha kaza yapmasınlar. Daha sağlıklı bir şekilde devam etsinler yollarına.
Ya.
Evet, bisiklete bindirdik. Kemerlerini de taktık. Artık Masal Hanım gezdirebilirsiniz.
Aa, bunu tuttu var.
Olsun, toplarla da oynayacaklarmış. Bay bay bebekler. Bay bay Masal, bay bay.
Bay bay yap.
Bunu alacağız. Bunu alacağız.
Bir daha.
Bay bay.
Hani göreyim bay bay yaptığını.
Bay bay.
Öpücük de atalım.
Bay bay.
Bir daha, bir daha. Al.